Zaptiye Osmanlı'da bir konu hakkında yanılıyorsunuz. Bildiğiniz gibi oyunda pek çok türlü tabanca var. Muhakkak ki bunlardan Selman Paşa özel yapım ve Tuğrul Bey'i yadigarı en güçlüleri. Ama bu iki tabancadan da daha güçlü bir tabanca var ki o tabancaya direkt erişim bulunmamakta. Bu tabanca daha oyunun en başında hikayeye başlarken Paşa'nın elinde doğal olarak kullandığı adını bilmediğimiz 9 hazneli ve bayağı uzun menzilli bir tabancadır. Selman Paşa özel yapım gürültü ve komitecileri uçurma konusunda bir numara olsa da 9 hazneli daha iyi performans ile komitecileri uçurmasa da tek atışta hedefi vurabiliyor. Tabii ki Paşa'nın bu bölüm doğal olarak kullandığı mermi çantasının haznesi 54 mermiye kadar dolabilmesi de bu silaha bir artı daha sağlıyor. Bizim kullanabileceğimiz en büyük mermi çantası ancak 30 mermi kapasitelidir. Mustafa Tuğrul abi ve Selman abi oyuna bizim alamadığımız en güçlü tabancayı eklemişler ama biz kullanamıyoruz. Umarım sadece bir deneme değildir de önümüzdeki güncellemelerde oyuna bu tabancayı da eklerler.